Herkese merhaba. Fatima Ensar Mutfak'ta YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin çok sevdiği cantık yapacağız. Öncelikle hamurundan başlayalım. Unumuzun ortasını havuç şekline getirelim. Bir tatlı kaşığı şekerini ilave edelim. Tuzunu kenarlarına dökelim. Bir paket instant maya havuzumuzun içerisine dökelim. Ben yarım litre süt, alabildiği kadar su ilave ettim. İsterseniz eğer tamamını süt olarak kullanabilirsiniz. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. Ne çok yumuşak ne çok sert olacak şekilde hamurumuz olacak. Bir kahve fincanı sıvı yağımız var ama önceden dökmeyelim. Ben genellikle mayalı hamurlarda sıvı yağ kullanacaksam eğer en son döküyorum. Hem elime yapışmıyor, daha güzel yoğurmama yardımcı oluyor. Güzelce yoğuralım. Suyumuz az gelirse biraz daha suyumuzdan ilave edelim. Yoğurmaya devam edelim. İyice hamurumuzu yoğurduktan sonra en son sıvı yağımızı dökelim. Bu hamur çok lezzetli oluyor. Sıvı yağımız yumuşak ve güzel kızarmasını sağlıyor. İçini değişik pideler yapabilirsiniz. Sucuklu, kaşarlı, yumurtalı, kavurmalı. Evet, hamurumuz güzel yoğruldu. Üzerini streçleyelim. Hamurumuz mayalanırken iç harcını yapalım. İç harcı için domates, biber, maydanoz seviyorsanız maydanoz kullanabilirsiniz. Ben maydanoz sevmediğim için kişniş kullandım. Kırmızı biber, salça, kıyma, karabiber, pul biber ve tuz. Malzemelerimizin detaylı açıklaması açıklama kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle soğanlarımızı küçük küçük doğrayalım. Rendelemeyelim. Doğrandığı zaman daha lezzetli oluyor. Doğranmış soğanlarımızı karıştırma kasemize alalım.
İç harcı da çok güzel ve bereketli çıkıyor. Tuz, pul biber ve karabiberle iyice soğanlarımızı ezelim. Püf noktası, çünkü soğanlarımızın ezdiğimiz zaman diri kalmıyor. Güzel pişiyor, yumuşak pişiyor. Salçamızı, kıymamızı, sıvı yağımızı dökelim. Rondodan geçecek olan malzemelerimizi sarımsak ve biberlerimizi doğrayalım. Ne çok püre olacak ne de iri kalacak şekilde geçirmemiz lazım. Küçük küçük kenarlarından iyice dibine ittirelim. İri kalmasın. Gördüğünüz gibi küçük küçük doğrandı. Aynı şekilde yeşil, yeşilliklerde ister doğrayabilirsiniz, ister rondodan geçirebilirsiniz. Güzelce yeşilliklerimizi de rondodan geçirelim. Domatesiniz yaz domatesi ise, sulu domates ise suyunu az katabilirsiniz sonra içine. Benim domatesler kuru domates olduğu için, sulu domates olmadığı için suyunu biraz çok kattım. İç harcını ne çok sulu ne çok katı şekilde olacak şekilde yapmamız lazım. Sulu olursa hamuru eritebilir, katı olursa piştiğinde kuru olur. Ona dikkat edelim. Domateslerimizi de rondodan geçirdik. İç harcına katalım. İyice homojen haline gelene kadar iyice karıştırmamız lazım. iki yüz elli üç yüz mililitre arasında suyumuzu da ilave edelim. Kuyruk yağı sevenler varsa kuyruk yağını da katabilir içine, daha güzel olur. Bizde sevilmediği için katmadım. Tabii ki o zaman daha daha lezzetli olur.
İç harcımız da hazır. Mayalanmış olan hamurumuzu unladığımız tezgahımıza alalım. on eşit bezeye ayıralım. Daha küçük isterseniz on beş eşit bezeye de ayırabilirsiniz. Hamurumuz çok güzel. Dediğim gibi iç harcını size kalmış. İsterseniz yarısını cantık şeklinde, yarısını sucuklu, kaşarlı, yumurtalı yapabilirsiniz. Kim hangisini seviyorsa. Hamur dediğim gibi çok güzel, çok lezzetli bir hamur. Sert olmayan bir hamur, güzel kızaran bir hamur. Mutlaka tavsiye ederim denemenizi. Kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Evet. Bezelerimizi yapıyoruz. Kabımızın içini unlayalım. Bezelerimizi içine alalım. İlk yaptığımız bezeden başlayalım. Hamurumuzun kalınlığı ne çok ince ne çok kalın olacak şekilde üç dört milim kalınlık şekilde açalım. Mayalı olduğu için kabaracak. Kalın açarsanız bu sefer ekmek gibi olur. O yüzden dikkat edelim. Açtığımız hamurumuzun üzerine iç harcını güzelce karıştırarak eşit şekilde her yerine yayalım. Uç kısımlarını sıkı sıkı kapatmaya özen gösterelim. Çünkü fırında sıcakta açılıyorlar. İyice kapatalım. Ben fırın telinin üzerine yağlı kağıt koyarak kağıdın üzerinde pişiriyorum. Pizzayı da aynı şekilde pişiriyorum. Alt kısmı üst kısmı aynı şekilde hemen kızarıyor. Hamur zaten çok ince olduğu için hemen pişiyor. Evet, ikinci hamurumuzu da güzelce açtık. Harcımızı aynı şekilde koyalım.
Her tarafına eşit şekilde yayalım. Üst kısımlarını, uç kısımlarını iyice kapatmaya özen gösterelim. İkinci pidemizi de koyalım. iki yüz derecelik fırında pişene kadar bekleyelim. Fırından fırına değişebilir. Bazen daha sıcak fırınlar oluyor yüz elli derecede. Bazen iki yüz elli derecede. Çok kısık olmasın, bu sefer de kurur. Hamur dediğim gibi çok güzel, çok kolay açılan bir hamur. Aynı şekilde ilk pidelerimiz pişene kadar ikinci, üçüncü pidelerimizi de yapalım. Çok bereketli bir pide çıktı ve çok lezzetli yiyildi. Mutlaka tavsiye ederim. Bütün bezelerimizi aynı şekilde iç harcımızı koyalım. Uçlarını sıkı sıkı kapatalım. Ve ilk pidelerimiz pişti. Mis gibi. Şu an çok sıcak. Üçüncü ve dördüncü pidelerimizi de yağlı kağıdımızın üzerine alalım. Dediğim gibi bu şekilde daha hızlı pişiyor. Sıcakken hemen pidelerimizin üzerine tereyağını sürelim. Tereyağı hem yumuşak hem de daha parlak olmasını sağlıyor.
Gördüğünüz gibi sürülmüşle sürülmemişin arasındaki farkı görüyorsunuz. Ne kadar parlak ve canlı görünüyor. İçerisine de küçük bir tereyağını koyalım. Lezzetini artırmak için sunum tabağına alalım. Pidelerimiz pişiyor. Bu tarifi yaparsanız bir daha eminim dışarıdan pide almayacaksınız. O kadar iddialıyım. Hemen sıcakken çıkardığımız olan pidelerimizin üzerine de tereyağını sürelim. Dediğim gibi ben büyük yaptım. Boyutu size kalmış. Daha küçük yapabilirsiniz. Bu boyutta yapabilirsiniz. Ve pidelerimiz sunuma hazır. Çok güzel görünüyor. Çok lezzetli bir pide. Yumuşacık, nar gibi kızardı. Gördüğünüz gibi. Fırından aldığınızdan hiçbir farkı yok. Hatta daha lezzetli. İçi sulu sulu, lezzetli, dökülmeyen, yumuşacık. Gördüğünüz gibi hamuru ne çok kalın ne çok ince. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.